Amerika'da bir kanun var. İsmi Key Escrow System. Anayasada kanun bu Amerika'da. Amerika hangi ülkeye silah satmışsa, uçak satmışsa içerisine bir mikroçip yerleştirmek zorundadır. Bu kanundur Amerika'da. Uydudan göndereceği bir sinyalle istediği uçağı istediği an düşürebilir. Sayın merhum Eşref Bitlis'in de, merhum Yazıcıoğlu'nun da ikisinde kaderi aynıdır. İkisi de suikasttir bence, kanımca. Çünkü uydudan gönderilen bir sinyalle iki, iki helikopterde düşmüştür. Bu Amerika'da kanundur. Bakın Amerika'nın istediği coğrafya dışına çıksın Heronlar. İsrail'in istediği coğrafyacı. Bakın Heronların görüntüsünü aynı zamanda hem bize hem de P K K'ya izlettiriyor İsrail. Böyle bir şey var mı? Bakın ne oldu? Üç tane bizim Heron'umuz düştü. Bu kanun Amerika'da. Dolayısıyla iki merhumun da kaderi bence aynıdır ve bunun her ikisinin altında da evet
Peki mesela hani e, Muhsin Yazıcıoğlu ile ilgili olarak daha belki netleşmedi ama Eşref Bitlis e, ile ilgili hazırlanan raporda e, buzlan buzlanma diye bir rapor verildi mesela.
buzlanma denir. Yok, hayır. Bu tarihte olan bir şey değil yani. Bu bu yazılımları, Amerika'nın uçuş sistemlerinin yazılımlarını bizim üç tane mühendisimiz çözdü Aselsan'da. Üçü de ne oldu biliyor musunuz? Üçü de intihar etti gerekçesiyle üç tane mühendisimiz de bu yazılımları çözmüşler.
Bir saniye, çok ciddi bir şey söylüyorsun. Şu anda Aselsan'da intihar eden mühendislerimizin e, durumunun bununla alakası var mı?
İntihar eden kaderi de kesinlikle bununla alakalıdır. Kesinlikle bununla alakalı olduğunu zannetmekteyim. A- Ve ölen üç mühendis de intihar gerekçesiyle ölmüştür. Üçünün de dosyasında, çantasında bu milli yazılımları, Amerika'nın uçak sistemlerindeki milli yazılımlarını çözmüşlerdi bu çocuklar.